Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir çorba tarifim var. İçinde yeşil mercimeği, tavuğu ve şehriyesiyle enfes bir yoğurt çorbası. Çorbayı yapmak için kasenin içerisine bir buçuk kilo kadar bir yoğurt aldım. Üzerine bir tane yumurta, iki dolu yemek kaşığı un ve yarım yemek kaşığı yani beş altı dişe yakın sarımsak rendesi ekledim ve iyice çırpıyorum. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Çünkü ben ekstradan tavuk suyu da kullanacağım için çok fazla su eklemedim. Bu arada sarımsaktan hoşlanmayanlar sarımsak ilave etmeyebilir ama eklemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir lezzet veriyor. Yoğurdu iyice çırptım. Hiç pütürlük kalmayana kadar. Şimdi bir tencerenin içerisine bir miktar yağ aldım. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriye ekledim ve şehriyeleri rengi dönene kadar karıştırdım. Üzerine beş su bardağı tavuk suyu ekliyorum. Eğer tavuk suyu yoksa normal su kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum tavuk suyu ılık. İyice çırpmış olduğum yoğurdu da ekliyorum. Kullanmış olduğum tavuk suyu ılık olduğu için e, çorba kesilme yapmayacak. O yüzden direkt ılıştırmadan yoğurdu ekledim ve kaynayana kadar hiç durmadan sürekli karıştıracağım. Eğer karıştırmayı bırakırsam çorba kesilme yapabilir. O yüzden kaynayana kadar karıştırmak çok önemli. Çorba kaynamaya başladı. Bir kase haşlanmış yeşil mercimek ve bir kase de haşlanmış didilmiş tavuk eti ekledim. Tuzunu da ekledikten sonra bir miktar karıştıracağım ve şehriyeler yumuşayana kadar pişireceğim. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Çorba artık pişti. Ocağın altını kapattım. Servise hazırlamadan önce bolca naneyi yağda yaktım ve çorbaya ekledim. Şimdi kaselere alarak servise hazırlıyorum. Başta da söylediğim gibi gerçekten çok lezzetli bir çorba. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.